Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, bir de mallar, canlar ve ürünlerden eksilterek deneriz. Sabredenleri müjdele der Yüce Allah Bakara suresinde. Ve Hazreti Eyüp aleyhisselam'ı hatırlatır fani Ademoğullarına. Evvel bir zamanda Suriye topraklarında yaşıyordu Hazreti Eyüp. Bağları ve bahçeleriyle, malı ve mülküyle zengin ve ahlaklı bir tüccardı. Ticareti de bir ibadet bilir, hile sevmez, hak bilir, sebat ederdi cümle yaşamın getirdiklerine. Kazancını paylaşmak en büyük mutluluktu Hazreti Eyüp için. Dünya malının dünyada kalacağını, mülkün yalnızca Allah'a ait olduğunu aklından çıkarmıyor ve paylaşıyordu çekinmeden malını. O bölüştükçe Yüce Allah ihsan buyuruyor, kazancı daha da artıyordu Hazreti Eyüp'ün. Hazreti Eyüp kazanıp, kazandıklarını paylaştıkça bu durumu çekemeyenler dilleri ve gözleriyle zehir saçıyordu etrafına. Bu kadar kazansam ben de paylaşırım elbet diyorlardı. Malıyla caka satıyor, böl bölüş nereye kadar diyorlardı. Tüm bu söylenenlere kulak asmıyor, doğru bildiği yolda yürüyordu Hazreti Eyüp. Yaradan görüyordu elbet Hazreti Eyüp'ün yüreğini. Emindi sabrından. Bunu diğer insanlara da göstermek istedi. Hem böylece Eyüp gelmiş geçmiş herkese sabrın simgesi olacaktı. Cenab-ı Hakk'ın en sevgili kullarından da Hazreti Eyüp. Artık zaman bir başka akıyordu Hazreti Eyüp için. Her şey tersine dönmeye başladı. Önce hayvanları ardı ardına ölmeye başladı. Çokluğu dillere destan olan sürüsü çok kısa bir zaman içinde yok oldu. Bir sıska inek bile kalmadı geriye. Herkesin gözü kulağı Hazreti Eyüp'teydi. Oysa bir tevekkül halindeydi Eyüp aleyhisselam. Nedir bu başına gelenler diyerek sürekli ağzını yokluyorlar, isyan etmesini bekliyorlardı. Ama Allah vermişti, verdiğini geri aldı. Mülk zaten onun değil mi dedi ve korudu metanetini Eyüp. İşleriyle meşgulken kara haber tez ulaştı Hazreti Eyüp'e. Evi yıkılmış, tüm çocukları göçük altında kalmıştı. Yıkıntıdan sağ kurtulan bir tek karısıydı. Yüreğinin yangını gözlerinde yaş oldu Hazreti Eyüp'ün. Evlat acısından kanlı yaşlar döktü ama ya sabır dedi, başka da bir şey demedi.
Sınanıyordu sabrı Hazreti Eyüp'ün. Çekilecek çilesi vardı, bitmemişti henüz. Vücudunda yaralar çıkmaya başladı. Giderek büyüyor ve tüm bedenini kaplıyordu hastalık. Artık çalışamaz hale gelmiş, varını yoğunu tüketmişti Hazreti Eyüp aleyhisselam. Tüm yaşadıklarına rağmen isyan etmiyor, Allah'ın adını ağzından, duasını yüreğinden düşürmüyordu. Artık hareket edecek hali bile kalmamıştı. Hastalığından korktukları için kimse yaklaşmıyordu sabır timsali Nebi'nin yanına. Bir tek karısı vardı başucunda. Her şeyini kaybetmişti Hazreti Eyüp. Bir insanın başına gelebilecek her felaket gelmişti onun başına. Ama o, sağlıklı ve zengin olduğu günlerdeki gibi Allah'a bağlılığını sürdürüyordu. Hazreti Eyüp, Yüce Rabbin en sevgili kullarından biri olmuş, imtihanını başarıyla geçmişti. Sesi soluğu tükenmişti. Neredeyse nefesi kesilecekti Hazreti Eyüp'ün. Sabretti büyük Nebi. Sonunda ey Rabbim diye başladı duaya. Halim sana malumdur. Adını anamayacak kadar hastayım. Ey şifa veren, şifana muhtacım diyerek bitirdi duasını, usulca kapattı gözlerini, koydu kafasını yastığa. Yerin ve göğün tek hükümdarı Yüce Rab kulundan hoşnuttu. Eyüp peygamberin makamını katında daha da yüceltti. Vur ayağını yere diye vahyetti. Güçlükle ayağını kaldırdı ve vurdu yere Hazreti Eyüp. Ayağının değdiği yerde berrak bir su kaynamaya başladı birdenbire. Işıl ışıl, tertemiz. Eğilip içti sudan Hazreti Eyüp. Yaralarını temizledi. Kısa zamanda iyileşti hem bedenindeki hem de yüreğindeki yaralar. İşleri yoluna girdi. Tekrar eski zenginliğine kavuştu ama hep sabretti Hazreti Eyüp. Öyle ki Ademoğulları zor anlarında Hazreti Eyüp sabrı diledi Yüce Allah'tan. Eyüp'ü de hatırla. Hani o Rabbine şüphesiz ki ben derde uğradım, sense merhametlilerin en merhametlisisin diye niyaz etmişti. Biz de onun duasını kabul edip kendisinde dert namına ne varsa gidermiştik. Tarafımızdan bir rahmet ve kullukta bulunanlar için de bir ibret olmak üzere ona, ailesini ve onlarla beraber bir mislini daha vermiştik.